Geçiyoruz efendim bir sonraki hissemize, tire bakıyoruz. Evet, tire bakıyoruz arkadaşlar. Bizde kayıtlı grafiği yokmuş. Mondi tire Kutsan demiş. Hemen check-up'ını hazırlayalım. Bakalım mutfakta neler var. Tire arkadaşlar. 3 milyonluk bir para çıkışı var burada. Kimmiş arkadaşlar malın sahibi? Yine Deutsche Bank'mış burada. Tabii diğer Olmuksan'la hemen hemen birbirine yakın şirketler değil mi bunlar? Bu ana pazar hissesi, o alt pazar hissesiydi. Aynı ikisi de Mondi. Başka yabancı nerede var? Deutsche Bank, İş Yatırım, Ak Yatırım, Tacirler şeklinde devam ediyor. Citibank'ı da görüyoruz. 0.82, 0.62 Phillip Capital. 3 milyonluk bir para çıkışı var arkadaşlar. Hissenin fiyatı şu an 10.58. Bu yıl başından bu yana %37'ye yakın prim yapmış. Ekim, Kasım, Aralık'ta yüzde işte 9, %7, %13 civarında prim yapmış arkadaşlar. Yani %30'a yakın prim yapmış gibi bir durum söz konusu şu anda bu bölgede. Aslına bakarsanız az önce Olmuksan'la karşılaştırdığımızda hani birbirine eğer arbitrajı olacak şirketlerse, ki ben bunu tam olarak bilmiyorum, yanlış yönlendirmiş olmayayım. Olmuksan'ın da şuna benzer, yani %30'a yakın prim yapmış ya arkadaşlar. Ona benzer bir prim yapmasının gerektiğini düşünüyorum az önce Olmuksan'ın. Peki Osmanlı toplamış 1 milyon, QNB, Vakıf, Phillip Capital şeklinde 7.60 maliyetle devam ediyor arkadaşlar. Yatırım finansı görüyoruz. Burada kimler var? Tacirler, Oyak, Halk şeklinde devam ediyor. Yani check-up'ı çok böyle şu an itibariyle bir para çıkışı olduğu için olmuş bitmiş bir check-up gibi duruyor arkadaşlar. Olmuş bitmiş bir check-up gibi duruyor. Devam edelim. 4.18 PD'si var. Fena değil. 8.84 FK'sı var. O da fena değil arkadaşlar. Halka açıklığı %20.77, son çeyrek bilançosunda 203 milyon kar elde etmiş. Bunu hemen endeksiyle bir değerlendirelim. Evet. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı 9.69 olacaktı. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı 9.79 olacaktı. Ama hissenin fiyatı şu an 10.58. Evet, tarihi zirvelerine gelmiş zaten. Ha, bu saatten sonra çıkmaz mı? Tabii ki çıkabilir. Ama bize düşen artık bu saatten itibaren arkadaşlar altta kendimize bir destek bölgesi belirlemek oluyor. Başka yapacağımız bir şey yok. Yani burada en mantıklı bölge bakın şu ikisinin ortası, yani 9.80 bölgesi gibi görünüyor. 9.80 altta kuvvetli destek olacak şekilde Bu hisse takip edilebilir eğer isteniyorsa, elinizde varsa 9.80 destekli takip edebilirsiniz. Ama yoksa arkadaşlar artık bu bölgeden itibaren tire ile ilgili bu bölgeden itibaren yeni alımlarda 9.80 stop olacak şekilde hareket etmek lazım. Hisse al konumunda ve pozitif, herhangi bir sorun gözükmüyor. Fakat buradan aşağı gerisin geri gelecek olursa şuna benzer, bakın şuna benzer bir düşüşle karşılaşma riskiniz var. Ondan sonra da böyle çıkabilir belki ama siz önce düşüşü görün arkadaşlar. Yani inşallah düşmez de ama böyle bir şey olursa düşme ihtimali olabilir. O şekilde düşme ihtimali olabilir. Bu nedenle 9.80 bölgesi altta destek olacak şekilde takip edilmesi kanaatini taşıyorum tirede. Bunu da kaydetmiş olalım arkadaşlar. Hemen sistemimize daha önceden bakmışız deriz. Bizde kayıtlı grafiği bulunur. Evet. Tire ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.